Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi kardeşimize bu LifeWave ürünleriyle uygulama yapacağız. Yapmadan önce ne sıkıntı var yaşamaz. Önce onu dinleyelim. Ondan sonra bir uygulamaya geçeceğiz. Ne zamandan beri sıkıntım var? Ne sıkıntı var?
Valla uzun zamandır sıkıntım var. Elim kalkamıyor. Sürekli belim ağrıyor.
Belin ağrıyor.
Aynen. Belim ağrıyor.
Ne zamandan beri var bu?
on seneden beri var.
on seneden beri var. Şimdi uygulamaya geçmeden önce bir ayağa kalkabilir miyiz? Şöyle bir bacaklarımızı kalk. Ben bunu herkese yaptırdım. Biraz ileri kalk. Tamam. Şöyle. Kollarımızı kaldıralım. Şöyle bir yavaş yavaş. Gerdirme babam. Kendini asma. Asma. Yavaş. Böyle yavaş yapalım. Bak gel. Bak sen de bak. iki santime yakın kolu kısa. Doğru mu bu? Bilmiyordun değil mi onu? Biliyor musun? Bilmiyorum. iki santime yakın kolun kısa. Şöyle. Şimdi ellerimizi uzatalım. Yavaş yavaş indirelim. Bir yerinde ağrı oluyor mu şu an?
Var.
Sırtın ağrıyor. Yavaşça kalkalım. Bir de bacaklarımızı açalım. Yavaş yavaş oturalım. Çok ağrıyor.
Evet, biraz ağrıyor. Biraz.
Ağrıyor. Zaten bu tarafa doğru çöküyorsun. Tamam. Dizlerinde de mi sıkıntı var?
Çok, çok ağrıyor.
Çok ağrıyor. Şöyle bacaklarımızı tekrar kapatalım. Yavaş yavaş aşağıya doğru inelim. Nerende ağrı oluyor söyle bakayım.
Buralarında ağrı oluyor, bir de sırtında ağrı oluyor.
Sırtında şu bölgede oluyor. Buradan oluyor.
Aynen.
Buradan oluyor.
Aynen.
Tamam. Bir yerde de tespit ettik. Tamam, yavaş yavaş kalkalım. Şimdi bir uygulamaya geçeceğiz. Durduralım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu an bir otuz saniye oldu mu daha? Olmadı. Evet, otuz saniye. Bir dakika olmadı. Bir kalkalım. Şöyle bakayım, şöyle kalkalım. Şimdi kardeşimiz çok merak ediyor. Acaba ne, ne olacak diye, değil mi? Merak ediyor musun?
Evet,
Şu an ağrın var mı?
yani hiç yanmaya başladı fazlalık. Varsa çıkınca sonra başladı yanmam var sanki.
Yanma mı var, bir hareketlik mi?
Hareketlilik var.
Hareketlik var. Niye sen kaçtı? Yarım yarım yapıştırmışım. Daha tamamını yapıştırmadım. Kollarımızı kaldıralım. Bak biraz önce iki santime yakın kolu kısaydı. Şimdi bak yine ben hiç bakmadan getir, gel. Şimdi bir bak bakayım koluna. Bir kendin bak. Aynı mı olmuş? Güç kaybı gitmiş. Nasıl olmuş bu? Ya ben bir şey seni demedim. Bir yayındı. Hani acaba ben bir şey mi yapıyorum, bir hareket mi yapıyorum diye. Şu anda sen bakayım, ben bakmıyorum. Bak, dümdüz görüyor musun? Şaşırdın değil mi? Olağanüstü bir şey değil mi? İndirelim. Şimdi kollarımızı kaldıralım. Yavaş yavaş inelim. Niye dümdüz indi? Ağrı mı gitti?
Biraz kolay bir şey.
Sol tarafım ağrıyor, o yüzden gitti. Sağ tarafı hareketlilik var sağda.
Hareketlik var sağda. Yavaş kalkalım. Şu an bu tarafa doğru ya, yatıyordun, şimdi yatmıyor. Dikkat ettin mi ona? Şimdi bacaklarımızı açalım. Şimdi biraz daha inancın arttı mı?
Evet.
Bak kolumuzu kaldıralım. İndirelim. Bak ben sende şu an kök hücre bandını da kullanmadım. Yani kök hücreleri hareket ettim. Belki orada yırtık var, bir şey var. Onun için onu da kullanmadım hani. Şu an ödem bandı ve ağrı bandını kullandım sadece. Kalkalım. Var mı ağrı?
Yok. Azaldı. Yok, geçti yani. Geçti.
Gitti.
Evet, yok öyle.
Öyle bir şey yok.
Yok, Allah razı olsun.
Ne oldu bir daha söyle.
Evet, gitti, Allah razı olsun.
Şu an inandın mı?
Kesildi. Aynen.
Dehşet bir şey değil mi?
Evet, Allah razı olsun.
Zaten klinik raporu ve patentli ürün. Yani biz bunu YouTube'a, YouTube'da da yayınlıyoruz. Yani kardeşimiz belki içinde bir babası için e, önerdim ona. Dedi bende de böyle böyle bu sıkıntılar var. Dedim sen önce kendin gör, ondan sonra babana tavsiye edersin. Doğru mu?
Evet.
Şu an herkese tavsiye eder misin? Bu kadar kısa sürede ilaç değil bir şey değil.
Ederim, tavsiye ederim. Çok güzel.
Nasıl etkili bir şey değil mi?
Aynen bak. Aynen. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir ürün.
Dehşet bir şey değil mi?
Aynen. Çok güzel.
Şimdi bir daha kollarını kaldır. Şöyle otur. Hızlı bir şekilde otur kalk bakayım. Var mı ağrı?
Yok. Geçti.
Geçti mi?
He, Allah razı olsun.
Orada yara dokunma. Daha yarım yarım yapıştırmışım. Tamamını açayım. O kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.